Herkese selam, ben Zeliş. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Ağustos ayında okumuş olduğum kitapları anlatacağım. Ağustos ayında toplamda on kitap okudum. Bence güzel bir sayı. Temmuz'da altı tane okumuştum. Ağustos bayağı benim için o yüzden verimli geçti. Biraz karışık gideceğim. O yüzden hemen başlıyorum. İlk kitap değil bu arada. Ağustos ayında okuduğum son kitap benim İnsancıklar. İnsancıklar kitabı e, Dostoyevski'nin ilk yazmış olduğu kitap ve sanırsam yirmi beş yaşındayken aynen yazıyor. İlk yazmış olduğu kitap olmasına rağmen o kadar güzel anlatmış ki bir şeyleri. Yoksulluk ve sefalet anlatılıyor aslında. Ana tema bu diyebilirim. İlk kitabın bu kadar iyi bir şekilde yazmış olması ileride çok çok iyi bir yazar olacağının sinyallerini ta o zaman vermiş. Çok severek okumuştum. Çok güzeldi. Eğer Dostoyevski okumaya başlamak istiyorsanız İnsancıklar kitabından başlamak bence çok mantıklı olacaktır. Evet, diğer bir kitabımız Dual kitabı. Sanırım şimdiye kadar okuduğum en garip konulu ve en farklı kitaptı. Ben Dual'i okurken gerçekten keyif aldım. Ama şöyle bir sıkıntısı vardı. Bazı yerlerde böyle ufak bir kopukluklar hissettim. Bazı yerleri anlayamadım. Genelde böyle duru görü, mistik olaylar, tarot kartları falan var bu kitapta. Yani bayağı farklı bir konusu var. Karakterleri sevdim. Devamında neler olacak merak ediyorum. Umarım en yakın zamanda devam kitabı çıkar. Ve bu ay okuduğum ilk kitap arkadaşlar. Lordlar ve Varisler. Lordlar ve Varisleri benim, benim ikinci okuyuşum bu. Şöyle, bu seriyi ben zaten çok seviyordum. İlk kitabını okumuştum ve gerçekten çok beğenmiştim. Çok güzel bir evren, çok güzel bir fantastik evren, çok güzel bir yazım tarzı. Ee, ama şöyle bir sıkıntı var. Ben bu kitabı ilk çıktığı zamanlar okumuştum. İlk çıktığı zamanlara bir bakalım ne zamanmış. yirmi bir. Evet, iki bin yirmi birde okudum. Ve üzerinden dört yıl geçmiş. <laughs> Çok fazla ve detayları hatırlayamıyordum maalesef. Tabii ki ana konuyu hatırlıyordum ama detayları hatırlayamadığım için ben dedim ki seriye baştan başlayayım, en sonunda bitireyim. En mantıklısı. Arkadaşlar yine çok beğendim. Hatta ilk okuduğumdan daha çok beğendim. İlk okuduğum zaman bana bir tık ağır gelmişti yazım tarzı. Çünkü bence böyle şey, başlangıç seviyesinde bir fantastik değil, fantastik evreni bayağı geniş. O yüzden eğer fantastik kitaplara başlamak istiyorsanız Lordlar ve Varisler birazcık yanlış bir seçim olabilir. Ve orta seviye bir fantastik. Dediğim gibi ikinci okuyuşumda daha fazla sevdim. Çünkü daha böyle kafama bir şeyler yattı. Bakın, eğer gerçekten fantastik seviyorsanız bu seriyi okuyun arkadaşlar. Mükemmel, harika bir seri. Çok iyi. Kanalımda maratonu var <laughs> Zamansız kitabının. Zamansız çok iyiydi arkadaşlar. Çok iyiydi ya. Çok iyiydi ya. Ya bu kitabı bir buçuk günde bitirdiğime inanamıyorum. Bir de bu kitap altı yüz küsur sayfa falan olması lazım. Evet. Çok güzeldi. Yani en son ne zaman bu kadar böyle bir kitabın üstüne yoğunlaştım hatırlamıyorum bile. O kadar iyiydi. Bu kitabın acilen devamı gelmesi gerekiyor. Lütfen hemencecik devamı gelsin ve biz de hemencecik devamını okuyalım istiyorum. Çok merak ediyorum.
Sonu çok fena bitti çünkü. Yani en ters köşe olduğum sonlardan bir tanesi olabilir. Kesinlikle tavsiye ederim arkadaşlar. Birazcık konusundan bahsedeceğim. Ee, şöyle bizim ana karakterimiz bir yazar. Bu yazar bir tane kurgu oluşturuyor kafasında. Sonra arkadaşlar kendi yazdığı kurgusunun içinde buluyor bir anda kendini, biliyor musunuz? Şaka gibi. Lütfen okuyun. Çok iyiydi. Diğer kitabımız Kamelyalı Kadın. Bu kitap benim çok kalbimi kıran bir kitaptı. Beni çok ağlatan bir kitaptı. Ama o kadar iyiydi ki. Ee, şu an bile böyle bir gözlerim doldu ya. Aklıma geldikçe kötü oldum. Alexandre Dumas Fils, e, Alexandre Dumas'ın oğlu. E, Alexandre Dumas'tan da ben Monte Cristo Kontu'nu okuyup çok fazla beğenmiştim. E, bu yazarın, e, Alexandre Dumas'ın kalemi genelde böyle olay örgüsünü daha fazla ön planda tutan bir yazar. Yani duyguları aşırı aşırı duygu yoğunluklu, aşırı aşırı böyle duygu durumlarını yazan bir yazar değil. O yüzden kitaplarını okumak <clears throat> daha kolay. Genelde böyle olay odaklı yazıyor. Ve bence oğlu da biraz öyle. Ee, kalemlerini benzettim açıkçası ben. Bu kitap bilmiyorum ya, çok garip bir kitaptı. İlk okuduğum zamanlar böyle okuyorum okuyorum falan. Aa diyorum iyi tamam güzel okuyoruz ediyoruz. Ama son sayfalara doğru o kadar üzüldüm ki. O kadar kalbimi kırdı ki bu kitap. Ya bir de şöyle bir şey var. Kitabın e, sonunu aslında başında öğreniyorsunuz. Sonunu başından beri bilmeme rağmen bu kitap yine de beni üzdü. Bunu nasıl başardı bilmiyorum. Çok sevdim. Çok güzeldi. Aşırı aşırı güzeldi. Bu arada bu kitap e, gerçek bir hikayeden uyarlanmış. Şöyle konusu: bir avukat var. Adam avukat. Kadınsa fahişe. Bunların aşk hikayesini anlatan bir kitap. Dediğim gibi gerçek bir hikayeden uyarlanmış olması daha da bir hüzünlendirici. Arkadaşlar kesinlikle tavsiye ederim. Yazım dili hiç ağır değildi. E, rahatlıkla okuyabileceğinizi düşünüyorum. Yani bir günde bile bitirebilirsiniz. O derece akıcıydı. Evet, diğer kitabımız. Bazı İnsanlar Böyle Yaşar iki. Ya bu serinin yeri bende çok ayrı ya. Bu seri çok seviyorum ya. O kadar güzel bir seri ki. Yani bir de böyle şey yavaş yavaş sindire sindire okuyorum ki böyle hemencecik bitmesin. Bitince çünkü çok üzüleceğim. Eminim yani. İkinci kitap yine çok güzeldi. Ee, Bazı İnsanlar Böyle Yaşar birin bu arada kanalımda maratonu var, onu izleyebilirsiniz. İlk kitabı zaten çok sevmiştim. İkinci kitap baya baya iyiydi. Muhtemelen üçüncü kitapta böyle baya fazla olay yaşayacağız gibi düşünüyorum. Bu çünkü bu kitapta böyle geçmişe dair bir şeyler öğrendik. E, öğrendiysek üçüncü kitapta da olay olur diye <laughs> tahmin ediyorum. Muhtemelen öyle olacak. Kitapta Aral ve Lina'nın aşkını okumuş olmak. O kadar güzeldi ki, sahneleri o kadar tatlıydı ki. Arkadaşlar postitlemediğim yer kalmadı bakın. Bu seriyi lütfen okuyun. Bu serinin estetiği, atmosferi mükemmel. Mükemmel. Evet, Hepimiz Gökyüzü Olmak İstedik serisinin ikinci kitabı Krallar ve Soytarılar'ı okudum.
Arkadaşlar ben artık ne anlatayım bu seri hakkında? Bu seri mükemmel bir seri. Yani ben ne kadar böyle okuyun edin desem de böyle boş kalacak, yetmeyecekmiş gibi geliyor. Benim gösterdiğim Lordlar ve Varisler kitabının devam kitabı bu arada, Krallar ve Soytarıları. Ee, ikinci okuyuşumdu bu benim. Ya ikinci okuyuşumda şeye fark ettim. Ben acaba hiç böyle okumadan mı geçtim kısımları diye hiçbir şey hatırlayamadım. Her şeyi çok unutmuşum. İyi ki bir daha okumuşum yani. Çok çok iyi oldu benim için. Neyse, sıradaki. Evet, sıradaki Medusa'nın Ölü Kumları. Bu arada ben bu ay çok fantastik okumuşum ha. Bayağı fantastik okumuşum. Güzel, çok iyi. Ve bu ay okuduğum hiçbir kitap beğenmemezlik yapmadım. Bu ay çok kaliteli kitaplar okudum. Maşallah. Evet, Medusa'nın, ben doğru kitabı aldım değil mi? Ha. Bir de birinci kitabı falan alırım. Biraz kapakları benziyor ya renk olarak. Medusa'nın Ölü Kumları iki. Arkadaşlar bu nasıl bir son? Üçüncüye hemen başlamamak için kendimi zor tuttum. Yine bu seriyi de sinire sinire okumak istiyorum. Çünkü şöyle bir huyum var benim. So, tamam, bir seriyi çok seviyorum. Hemen bir, bir çırpıda bitiriyorum arkadaşlar. Sonra karakterleri özlüyorum, kurguyu özlüyorum. Yani o yüzden artık sevdiğim kitap serilerini biraz sakin sakin okumaya karar verdim. Atıyorum dört kitaplık bir seri ya bu. İşte ilk ay birinci kitabı, ikinci ay ikinci kitabı, üçüncü ay üçüncü kitabı, dördüncü ay dördüncü kitabı dört ayda bitireceğim. Normalde bana kalsa, eski ben olsa dört kitaplık seriyi iki haftada yerdim yutardım yani. Artık bunu yapmayacağım. Sonra, sonra çok özlüyorum karakterleri. Evet arkadaşlar, Medusa'nın Ölü Kumları iki. Fantastik evren, bu evreni daha da tanımaya başladık. İkinci kitaplar genelde öyle olur. İlk kitaplar biraz daha giriş olduğu için olaylar yine durmadı. Üçüncü kitapta muhtemelen olaylar zirveye çıkacak. Çünkü sonu çok fena bitti. Hiç beklemiyordum. Paramparça oldum zaten sonunu okurken. Böyle şoktan şoka girdim. Güvendiğim dağlara karlar yağdı arkadaşlar. Neyse. Üçüncü kitabını Eylül'de okuyacağım. İnşallah. Evet, sıradakine geçiyorum. Arkadaşlar yani o kadar övdüm. Yani kısacası çok beğendim. Lütfen okuyun. <laughs> Evet, sıradaki kitabımız Bronz. Çok kötü bir şey oldu biliyor musunuz Bronz hakkında? Ben Bronz'a maraton çektim. Yanlışlıkla video silindi. Evet. Ee, yapacak bir şey yok. Tekrar maraton çekmem de imkansız <laughs> olduğu için maalesef Bronz'a çektiğim o maratonu yükleyemiyorum. Bronz'u ben sevdim. Şöyle, ee, kitap bence çok zekice yazılmış bir kitap. Hisar karakterine şok oldum arkadaşlar. Bu nasıl bir karakter? Tam bir deli, tam bir manyak ama o kadar böyle çekici ki çünkü çok cüretkar bir karakter. Hisar'ı okumak inanılmaz keyifliydi bu arada. Bir de her şeyi dalgaya falan vuruyor ya.
Yani çok böyle imrenilecek bir karakterdi. Bronz'a zaten değinmiyorum. Bronz gerçekten çok akıllıymış. Herkesin dediği kadar varmış. Herkes bu e, kitabın Wattpad'de yazılmış en zekice kurgulardan biri olduğunu söylüyor. İlk kitabından bile ben böyle olduğunu düşünüyorum. Çünkü kitapta bir örgüt var, kartlar var, birileri dünyayı yönetiyor falan filan. Tam anlayamadık henüz ilk kitapta olduğumuz için. Bu arada ben bu kitaba normalde beş üzerinden beş verirdim. Ama dört buçuk verdim. Niye dört buçuk verdim? Biraz ilk kısımları bana durağan geldi. O yüzden dört buçuk verdim. Yoksa gerçekten çok güzel bir kitap. Karakterler çok güzel. Sonu yine Allah'ım uçurumun kıyısında bitti. Yani ikinci kitabı yine Eylül'de <laughs> okuyacağım. Ee, Eylül listem bayağı kabarık. Eylül'de okuyacağım ve bakalım devamında neler olacak çok fazla merak ediyorum. Ve son kitabımız. Ay konuşamadım. <laughs> Ve son kitabımız Ejderha ve Yıldız. Arkadaşlar diyorum ya hani ikidir bahsediyorum. Hepimiz gökyüzü olmak istedik serisi falan filan diye. Ee, bu biraz şey novella gibi falan düşünebilirsiniz bunu. Aynen novella gibi düşünebilirsiniz. Burada bizim e, karakterlerimiz var. Nova ve Daren. Onlar e, dünyaya gidiyorlar. Dünyada vakit geçiriyorlar. Onları falan anlatıyor işte. Ay bu spoiler olur mu? Bence olmaz. Spoiler olmaz ya. Olmaz olmaz. Bence olmaz. İşte onu anlatıyor. Ee, güzeldi. Sevdim. Keyifliydi. Daren ve Nova'yı zaten ben çok seviyorum. Kitaplar arasında en sevdiğim çift bile olabilir. Hep ikisi çok akıllı. Akıllı insan <laughs> severiz. Öyle bu da çok güzeldi. Yani bakıyorum bakıyorum. Bu ay hiç kötü kitap okumamışım. Yani maşallah. Gerçekten bayağı verimli bir ay geçti benim için. Çok da fazla kitap okumuşum gerçekten. İyi olmuş. Şuna bakar mısınız? Arkadaşlar kule yaptım yani okuduğum kitaplardan. Bu nedir Allah aşkına? Şuna bakın. Çok iyi. Dur şöyle çevireyim. Hep dediğim gibi fantastik okumuşum bu ay. Güzel güzel, çok iyi. Ama bu ay maalesef e, buna üzüldüm. Çok az klasik okumuşum. Kendime birazcık kızdım. Normalde ben bilim kurgu klasiği de okumak istiyordum ama bilmiyorum. Cesur Yeni Dünya kitabına başladım. Beni içine bir türlü çekmedi. Kafam çok karıştı ilk başlarda ve ilk başlarda aşırı kafamı karıştıran kitaplar kitaplar okuyamıyorum ben ya. Bir de kendimi kitap okumaya zorlayınca Reading Slump'a girdiğim için kitabı yarım bıraktım maalesef. Cesur Yeni Dünya kitabı. İlla ki duymuşsunuzdur. Şöyle göstereyim şu kitap. Çok kafamı karıştırdı ya. Karıştırmasaydı devam ederdim. Bunu da okumayı düşünüyordum çünkü okuma listemdeydi. Neyse bakalım, belki başka bir zaman. Belli mi olur? Bu şekildeydi. Verimli bir aydı. <laughs> Evet, benim videom da buraya kadardı. Bana eşlik ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.